4 yıllık Ziraat Fakültesi eğitiminin acaba yetip yetmediği, 5 yıla mı çıksa, veteriner gibi mi olsa gibi tartışmalar yürürken bu tartışmalar özellikle dışarıdan gelen arkadaşlarımızın telkinleri nedeniyle fakültelerde, bunu samimi olarak söylüyorum, yer buluyor, bizi çok uğraştırıyor. O nedenle olabildiğince herkes kendi uzmanlık alanında yaptığı işle ilgili sorunu ve önerileri koyabilirse herkes işini daha güzel yapabilir diye düşünüyorum. Onun için de burada bu açıklama yapma gereği hissettim. Konunun dışında olduğu için size lütfen anlayışla karşılayın. Peki. Teşekkür ediyorum. Kaldığımız yerden devam edelim. Erkan Keklik Bey, ANMEY Global'dan avokado yatırımları ve gelecek planlaması konusunda bilgi verecekler. Buyurun.
Sayın Başkanım, Sayın Müdürlerim, Sayın Hocam, değerli konuklar. Gerçekten burada olmaktan çok büyük bir mutluluk duyduğumu öncelikle beyan etmek isterim. Malumunuz üzere avokado gerçekten sabahtan bu saate kadar burada hepiniz bulundunuz ve gördünüz. Çok güzel çalışmalar yapıldı. Çok önemli gelişmeler var. Bizim buradan beklentimiz bu çalıştayın devamının gelmesi ve buradan çıkan sonuçların da hayata geçirilmesini istiyoruz. İsmim Erkan, Erkan Keklik, ANMEY Global Tarım Anonim Şirketi'nin işletme müdürüyüm. Ben hikayemize nasıl başladık onu kısaca bir arz edeyim. Sayın Dışişleri Bakanımız biliyorsunuz Alanya'dan. Alanya'da MÜSİAD Alanya Şubesi Başkanımız Mustafa Durusoy 2018 yılında şubeyi ilk açtıklarında bakanımızla geçen arasındaki diyalogda Alanya'ya MÜSİAD Alanya olarak nasıl bir yatırım yapalım dediğinde Sayın Bakanımız kesinlikle tarımla olmalı. Çünkü Alanya'nın bugüne kadar yaptığı hataların tekrarlanmaması için tarımda özellikle sanayileşmenin nasıl olabileceğiyle ilgili çalışmalar yapılmasını istedi. Bendeniz yıllardır turizmde, bacası sanayide çalışırken bir kolu da tarımda olan bir üreticiydim. 2019 yılında Hilmi Bey ile birlikte bir ihracat gerçekleştirdik Orta Avrupa'ya. Hatta o yıl ilk ihracattı Avrupa'ya. Ve bu ihracatla birlikte kameraların karşısında buldum kendimi. Bazı sorunları dile getirdim. Dedim ki özellikle avokadonun çok katma değerli bir ürün olduğunu, bu ürünü dünyaya tanıtmamıza gerek yok, ülkemize tanıtmamız gerektiğini, dünyaya da bu ürünü dünyadaki diğer ülkelerin nasıl pazarladığını eğer öğrenirsek, araştırırsak, yaparsak daha çok kazanabileceğimizi söyledim. Özellikle tesisleşmenin öneminden bahsettim.
Bu tesisleşmenin Alanya'ya ve bölgemize, ülkemize çok büyük kazanımlarının olacağını dile getirdim. MÜSİAD Alanya Şube Başkanımızın dikkatini çekti ve onunla birlikte bir yolculuğa başladık. Yaklaşık 1,5 yıl sadece background'unu çalıştığımız bu projede geçen yıl 2020 yılı Temmuz ayında şirketimizi kurduk. Tamamı MÜSİAD üyesi olan 11 ortakla birlikte bu projeyi hayata geçirdik. Bu projede ana gayemiz, ana amacımız tarımın özellikle Alanya bölgesinde nerelerde hata ve yanlışlıklar yaptığını tespit edip bu sorunları şikayet ederek değil, bunlara çözüm önerileri bularaktı. Ve biz bunun üzerinde de ciddi çalışmalarımızı yaptık. Alanya'da biliyorsunuz tarihsel gelişimine bakarsanız tarımda bazı başarısızlıkları var. Özellikle narenciye grubunda işte portakal, mandalin, limon, Mersin ve Finike bölgesi bu konuda daha başarılı. İşte onların başarısı tesisleşmeden geçiyordu. Biz de bunları ortadan kaldırmak için avokadoda aynı kaderi tek başına, yalnız başına bırakmak istemedik. Ben MÜSİAD Başkanımızla birlikte bu projede ilk başta fizibilite çalışmalarına başladım. 1,5 yıl çalışmalarımın neticesinde şu anki tesisimizin inşası devam ediyor. İnşallah Mart ayında hayata geçireceğiz. Ve bu inşaatı tamamlanan projeyle birlikte tüm üreticilerimizin sorunlarına biraz daha çare olacağımızı düşünüyorum. İsterseniz şöyle kısaca bahsedeyim. Biliyorsunuz yani sabahtan sayın araştırmacılarımız, öğretim görevlilerimiz, birçok sivil toplum kuruluşunun temsilcileri dile getirdi. İşte anaç seçimi, bahçe seçimi, buradaki uygulamaların neler olacağı. Biz ANMEY Global Tarım olarak öncelikle bu sorunu ortadan kaldırmak istiyoruz. Bu tesisimizde, konferans salonunda üreticilerimizi bilinçlendirerek onları doğru yönlendirmek istiyoruz. Tesisimizde laboratuvar çalışmalarını da yapmak istiyoruz. Geçtiğimiz ay BATEM müdürümüzle zaten bu konuda bir protokol yaptık. Bu protokoldeki amacımız kamu iş sektörüyle birlikte bir şeyleri yapalım ve başaralımdı. ANMEY Global Tarım olarak sadece üreticilerin değil, tüketicilerin de beklentilerini karşılamak ana amaçlarımızdan birisi. Biliyorsunuz avokadoyu Avrupa'da ve Amerika'da oldukça tanıyor insanlar ama ülkemizde tanımıyor. O zaman ne yapacağız? Avokadoyu tanıtacağız. Avokadonun bazı ürünlerini yerel ürünlerle birleştirip tescillerini yaparak onları da halkımıza, ülkemize tanıtmak istiyoruz.
Aslında çok söylenecek şeyler var. Gerçekten bu konuda birçok çalışmamız var. Ekibimiz bu konuda çok ciddi çalışıyor. Sahada çalışıyor. Üreticiyle birebir çalışıyor. Yağmur, çamur demeden çalışıyor. Çok da olumlu geri bildirimler alıyoruz. Bu geri bildirimleri kesinlikle kulak arkası yapmıyoruz. Bir veriye dönüştürüyoruz. ANMEY Global Tarım olarak coğrafi bilgi sistemini kendi sistemimizde oluşturup bölgemize, ülkemize daha çok katma değeri nasıl sağlayabiliriz? Bunun da çalışmalarını yürütüyoruz. ANMEY Global Tarım, Migros tedarikçimiz ve AgroFresh firmasının bazı çalışmaları da bizi çok mutlu etti. Çünkü biz benzer çalışmaları kendimiz de yaptık ve bu anlamda da ciddi yol kat ettik. Ve şu anki tesisimizde inşallah üreticimize derman olabilecek bir tesis olacak. Bu nasıl olacak? Bir kere avokado üreticisi meyvesini tesisimize getirdiğinde ürünün doğru hasat zamanında mı, yanlış hasat zamanında mı hasat edildi? Bunun neticesini görebilecek. Biz işte hasatla ilgili problemin de zaten sorununu çözmüş olacağız. Meyveyi sadece alıp satmak değil, burada onu katma değerini arttırarak nihai tüketiciye ulaştırmayı amaçlıyoruz. Yani bir boylama hattından geçirerek meyvenin Avrupa standartlarında, Amerika standartlarında tüketiciye ulaştırılması için çalışmalarımızı yapıyoruz. Bunun için bir makina tedarikçimizle görüşüyoruz. Şu an İtalya ve Fransa'da olan iki tedarikçi de bizim için bu çalışmayı yürütüyorlar. İnşallah Türkiye'ye ilk girecek olan bu avokado boylama makinesini de ülkemize getireceğiz ve üreticilerimizle buluşturacağız. ANMEY Global Tarım olarak sadece amacımız ticari kazanç elde etmek değil, üreticilerimize, bölgemize, ülkemize katma değer kazandırmak ve önümüzdeki 5 yıl içinde de kooperatifleşmeyi hedefliyoruz. Zaten bir sivil toplum kuruluşuyuz. Zaten sosyal sorumluluk projesini omuzlarına almış bir kuruluşuz. Ve bunu da tam manasıyla yerine getirerek nasıl Karadeniz'de üretici birlikleri var, nasıl Ege'de birçok üretici birliğinin kooperatifleri var. İşte biz de avokado ile ilgili bu kooperatifi inşallah önümüzdeki 5 yıl içinde hayata geçirerek ülkemize kazandıracağız. Benim aslında izleteceğim bir video vardı. Onu da isterseniz kısaca geçeyim. Çok uzun değil. Orada da zaten Neler yapmak istediğimizi kısaca değineceğim. Evet, biliyorsunuz Alanya bacasız sanayisi olan bir ilçemiz. Bu bacasız sanayi olan ilçemizde aslında tarım da gerçekten çok önemli. Özellikle bölge halkının yıllardır kendi çabasıyla gayret ettiği, çabaladığı, uğraştığı, didindiği bir sektör. Fakat bugüne kadar birçok zorluğu tek başına üstlenmiş ama neticesinde çok fazla başarıya ulaşamamış bir sektör. Bölgemize yakışan bir hareket olmasını istediğimiz için turizmde bugüne kadar nasıl başarısını üst seviyelere getirdiyse tarımda da aynı şekilde başarılı olması için neler yapmamız gerektiğini bir bir çalıştık. Alanya'mızda sadece meyvecilik yok, sebzecilik de var. Onlarla ilgili de çalışmalarımız var. İnşallah önümüzdeki yıllarda onlarla ilgili de çalışmalarımızı hayata geçireceğiz. Çok güzel bir coğrafyaya sahibiz. Klimatik iklime sahip. Suyu, toprağı gerçekten altın. Ne ekerseniz yetişebiliyor. Bakın 1 kilometre, 10 kilometre mesafede kiraz yetiştiriciliği bile olan bir bölge. Evet, ANMEY Global Tarım'da Alanya ve bölgemizde tarımda bir değişimi hedefledik. Bu değişimle birlikte neler yapabileceklerimizi sıraladık. Bir kere coğrafi bilgi sistemine ihtiyacımız var. Hangi bölgelerde hangi cins, hangi çeşitlerin daha kaliteli üretildiğinin çalışmalarını şu an yapıyoruz. İnşallah yıl sonunda bununla ilgili çıkacak sonuçları da kamuoyuyla paylaşacağız. Fidan konusu gerçekten çok önemli. Bununla ilgili partner firmalarımız var. Sadece yurt dışından değil, yurt içinde de artık yeni firmalar ortaya çıkıyor. Hasat gerçekten çok önemli. Hırsızlığı belki çözebileceğimiz tek konulardan birisi hasat. Onunla ilgili de çalışmalarımızı yürütüyoruz. Uluslararası bir firma olmayı hedefliyoruz. Çiftçimizle birlikte el ele bunu çözmek istiyoruz. Şikayetleri sadece dile getirip gün yüzüne çıkarmak yerine her zaman onları güncel tutup nasıl başarılı olabiliriz, nasıl bu sorunları çözebiliriz, bu konudaki çalışmalarımızı hayata geçirmek istiyoruz. Bakın bu görmüş olduğunuz makine bizim partner firmamızdan temin ettiğimiz makineler, görüntüler. Bu görüntülerle birlikte standardı ve üst seviyedeki teknolojiyle tüketicinin nihai ürünü elde etmesini sağlayabiliriz.
En büyük sorunlarımızdan birisi gerçekten biraz önce de hep değindik, İthal malların kalitesizliği. Peki bu kalitesizliği nasıl çözebiliriz? Kaliteli ürün üreterek. Hepimiz el birliğiyle. Peki kaliteli ürün nasıl olur? Teknolojiyle. Peki bu teknolojiyi nerede temin etmemiz lazım? Tesisle. İşte biz ANMEY Global Tarım olarak bu tesisi hayata geçirerek ülkemizdeki avokado üreticilerinin en büyük sorunlarını çözmeyi amaçlıyoruz, hedefliyoruz. Ve herkesin sofrasında ideal lezzet, ideal kalite ve en güzel mutlulukları yaşayacağımız o sofralarda avokadoyu tüketiciyle buluşturmak istiyoruz. Ben aslında çok fazla konuyu söyleyeceklerim var. Tabii sizin de karşınıza geçince biraz heyecanlandım. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Saygılarımı sunuyorum.
Evet, Erkan Bey'e teşekkür ediyoruz. Avokadonun cazip bir alan olduğu, yeni yatırımlar, yeni firmalar, dışarıdan transferler demek ki geleceği parlak gibi gözüküyor. Fikir edinmiş olduk Alanya bölgesi ve lokasyonu konusunda orada kendisine de başarılar diliyoruz bu alanla ilgili çalışmalarında. Şimdi hemen süreyi verimli